Ya yok reisim, sıkıntı o değil. Hani beni engelleyen birisine nasıl ulaşabilirim? Hani gelip diyor mesela böyle yayınlarda söylüyor. Hani ben diğer insanlara bakmam reislerim, ben başkalarına gidip de ona ulaşmam. Ben ulaşmak istediğim insana bakarım. Hani beni hani engelledi, tamam. Hani bir engelleme sebep sebep arıyorsunuz ve gelip demiş ki bir, bir editte gördüm, altında yorum yapmış. Ee, ben bu konu hakkında konuşmak istemiyorum ama bir başka yayınını görüyorum. Keşfetime çıktığı zaman gelip bunun hakkında hani konuşuyor. Ee, bana psikolojik baskı mı yapıyor ne demiş. Reisim ben onun iyiliği istediği için onlara yazdım. Onun o psikolojik baskı değil. Hani burada gelip onu iyiliği istedim. Hani bunu yapma. Onu uyardığım için bu buna psikolojik baskıymış gibi geliyor. Halbuki ben onun iyiliği için istiyorum bunları. Onun için yazıyordum. Ben onu düşündüğüm için bunları yapmamasını istiyordum. Bunları öyle olmamasını istiyordum. Hani bu önceki konulardan